Gol atmayı sanki o gollere sevinmek için seviyordu. Futbol tarihinin en egzantrik karakterlerinden Filippo Inzaghi. O futbol oynamayı bilmiyor. Sadece oyunun her saniyesinde doğru yerde olmayı başarıyor. Hollandalı efsane Johan Cruyff abartıya kaçmış olsa da gerçek şu ki Filippo Inzaghi hiçbir zaman muhteşem bir yetenek olarak anılmadı. Pippo'nun başarısının şansla bir alakası yok. Rakiplerin videolarını izleyerek çalışır. Her oyuncunun hareket ve alışkanlıklarını ezberlerdi diye anlatıyor Gattuso. O sadece gol attı. Durmak bilmeden. Gary Lineker'a göre Inzaghi sadece ceza sahasındayken yaşıyordu. Rakip savunma oyuncularını bezdiren bir yaşamaktı on iki. Ceza sahasında yeniden doğarken çevresini doğduğuna pişman ediyordu. Sahaya ayak bastığı anda kana susamış bir kurt adam gibi saldırır, gol atmak uğruna herkesi ezip geçmekten geri durmazdı. Sir Alex Ferguson onun için offside pozisyonlarında doğmuş derken kimi zaman aklını yitirişlerine dem vuruyordu. Filippo Inzaghi kariyeri boyunca attığı üç yüz on beş gol kadar o gollerdeki sevinciyle de hafızalara yer etti. Postacı mektup dağıtınca seviniyor mu ki ben gol attığımda sevineyim diyen Mario Balotelli'nin aksine Filippo Inzaghi her golünü sonsuz bir sevinçle kutladı. Kariyeri bir gün sona erince bir daha asla sevinemeyecekmiş gibi. Her biri son golüymüş gibi sevindi. O gol atmayı severdi ama Atalanta'daki teknik direktörü Emiliano Mondonico'nun dediği gibi attığı goller Inzaghi'ye delicesine aşıktı. Filippo Inzaghi kariyerinde sadece bir gol ağladı. Parma ile bin dokuz yüz doksan beşte Serie A'daki ilk sezonunda sadece iki gol atabilmiş. O gollerden birini yetiştiği kulüp olan Piacenza'ya atmış. Golden sonra sahanın ortasında ağlamaya başlamıştı. Duygularını hep üst seviyede yaşayan bir karakter olarak anlatılır Pippo. O gözyaşları da aslında bunun göstergesinden başka bir şey değildi. Sonraki gollerindeki sevinçleri gibi. Ertesi yıl Atalanta'da yılın en iyi genç oyuncusu seçildi ve yirmi dört yaşında Juventus'un yolunu tuttu. bin dokuz yüz doksan yedide Juventus'un hücum hattı Alessandro Del Piero, Zinedine Zidane ve Filippo Inzaghi'den oluşuyordu. Kelimenin tam anlamıyla üç benzemezden. Birbirleriyle tek ortak noktaları kazanma tutkularıydı. Bu ilişki bir yerde patlayacaktı. dört yıl sonra Inzaghi'nin oyun içinde bencilce hareketleri ve Del Piero ile kopan iletişimleri Pippo'ya ayrılığın yolunu açtı. Artık yolun sonunda Milan vardı.
Kırmızı siyah ile öyle bir tarih yazacaktı ki neredeyse herkes onun bir zamanlar Juventus forması giydiğini bile unutacaktı. Filippo Inzaghi Milan'a takımın yeni teknik direktörü getirmişti. Bir önceki sezon UEFA Kupası'nı kazanan Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim'di. Ancak birliktelikleri kısa sürdü. dört Kasım iki bin birde Inzaghi'nin de penaltı kaçırmasıyla bir sıfır kaybedilen Torino maçı Terim'in Milan'daki son karşılaşması oldu. Pippo, Terim'in gönderilmesini o maçta kaçırdığı penaltıya bağlayanlara şu cevabı vermişti. Benim penaltıyı kaçırmamla alakası yok. Terim zaten gidecekti. Milan'ın eski yöneticisi Adriano Galliani, teknik direktör Carlo Ancelotti ile iki bin yedi Şampiyonlar Ligi finali öncesindeki son saha antrenmanını birlikte izlemektedir. Galliani son derece dalgın, ayağındaki topu tutamayan, tek bir isabetli pas bile veremeyen Inzaghi'ye bakar. Ellerinde bir santrafor daha vardır. Alberto Gilardino. Galliani Ancelotti'ye döner ve neden Gilardino'yu oynatmıyorsunuz? Pippo'dan çok daha formdadır der. Carlo Ancelotti sakince döner ve Pippo oynayacak der. O garip bir hayvan, yarın onun günü olacak. Filippo Inzaghi bu konuşmanın ertesi günü Atina'daki final maçında Liverpool'a karşı Milan'ın iki golünü kaydeder ve Şampiyonlar Ligi tarihine adını yazdırır. Maçtan sonraki günlerde Ancelotti Galliani'ye şöyle der. Gilardino daha formda olabilir ama Pippo her zaman Pippo'dur. Pippo Inzaghi kendi döneminin en çok tartışılan oyuncusu oldu. Vincenzo Montella bugün bile Pippo'nun kariyerini açıklayamıyorum. Kendisinin yarısı kadar başarılı olabilmiş futbolcuların yarısı kadar yeteneği vardı. Ne koşabilir, ne uzaktan şut çekebilir, ne top kapabilirdi. Bu kadar golü nasıl attı? Anlaşılır gibi değil, diyor. Inzaghi'yi izlediğiniz zaman şu cümlenin ne demek olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Santraforluk doğru zamanda doğru yerde olma sanatıdır. Bugün sizler için doğru zamanda doğru yerde olan adam Filippo Inzaghi'yi konu aldık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Sağlıkla kalın.